Şimdi hocam İngilizce tıp okumanın Türkçe tıbba göre ne gibi avantajı var?
Valla bunu kişisel fikrim olarak söylüyorum.
Lütfen hocam.
Yani ben İngilizce tıbbın Türkçe'ye göre hiçbir üstünlüğünü görmüyorum. Bir tek üstünlük şöyle olabilir. Bu çocuklar eğer yurt dışında eğitimlerini sürdürmek isterler ise o zaman İngilizce önemli olabilir. Ama onun dışında Türkiye'de devam edeceklerse pratisyen hekim, uzmanlık vesaire bir avantaj ben göremiyorum.
Hı. Yani bir kere zaten iyi İngilizce konuşarak mezun olacaksınız. Türkçe tıp okusan da yani.
E tabii, tabii.
Değil mi hocam? O zaruri.
İşte mesela Atlas Üniversitesi Sayın Rektör çok güzel bir şey yaptı. Bütün sınıflar, birinci, ikinci, üçüncü sınıflara 6 saat haftada İngilizce zorunlu koydu.
Hı hı.
Yani çoğu yerde 2 saat falandır haftalık. Yani çok yoğun bir İngilizce eğitimi alacaklar zaten.
Evet. Yanına bir dil daha katabilirseniz avantajınız artıyor.
Avantaj olur tabii.
Ama diplomasal olarak diplomanda tabii yazıyor İngilizce tıp işte Hacettepe İngilizce tıp yazıyor. Öbüründe Türkçe tıp yazıyor. Diplomada öyle ama iş imkanı olarak TUS'u kazanamazsan İngilizce tıptan da mezun olsan uzmanlık yapamıyorsun.
Yok, yapamaz.
Hani İngilizce tıptakilere öncelik yok TUS'ta uzmanlıkta, değil mi hocam?
Yok, öyle bir şey yok, hayır.
Öyle bir şey yok. Ama Türkçe tıpta okusan İngilizceyi mutlaka konuşarak şey yapacaksın.